Danıştay'ın ÖSS'de uygulanan katsayı adaletsizliğini kaldıran düzenlemeyi durdurması binlerce öğrencinin hayallerini yıkmıştı. Ancak YÖK B planıyla umutları yeniden yeşertti. Bu yıl sınavlar neye göre yapılacak tartışmaları devam ederken dün toplanan YÖK Genel Kurulu yeni bir katsayı düzenlemesi yaptı. Genel lise ile meslek liselerine uygulanan katsayı farkını %2'ye kadar indirdi. Son düzenlemeye kadar 0.8'de çarpılan düz liselinin ortaöğretim başarı puanı yeni uygulamaya göre 0,15 ile çarpılacak. Daha önce katsayısı 0.3 olan meslek liselilerin ortaöğretim başarı puanları ise 0,13'e çıkarıldı. İki lise arasındaki fark geçen sene 0,5 iken bu yıl 0.02'ye kadar düşürüldü.
Ufak da olsa bir katsayı farkı geldi. Bizim gördüğümüz bu fark 10 puana tekabül ediyor. 10 puan da yine YÖK Başkanı'nın açıklamasında 7-8 nete tekabül ediyor.
Yeni uygulamaya göre meslek lisesi öğrencileri ÖSS'ye giren diğer rakiplerine göre yarışa 10 puan geriden başlayacak. Bu fark da 7-8 soruyla kapanabiliyor. Bu rakamlar geçen yıl çok daha fazlaydı.
Önceki aradaki fark 50 puanlık bir farktı geçen sene 2009'da. O da yaklaşık işte 40 net civarında bir netle aradaki farkı kapatması oldukça güçtü. Ama öğrencilerimiz bu sene girecekleri sınavda arada işte 7-8 netle puanı çok rahat kapatabilirler.
YÖK ayrıca meslek liselerinin kendi alanlarında bir yükseköğretim programına girerken uygulanan 0.06 ilave katsayıyı da 0.05'e çekti. Sınavda ilk bine giren bütün öğrenciler için de yeni bir uygulama var. Onlar alanları dışında bir bölümde tercih etseler katsayıları genel liselerde olduğu gibi 0,15 ile çarpılacak. 2010 senesinde uygulanacak yeni sınav sistemindeki baraj puanlarına gelince, puanlar meslek yüksekokulu için 140, fakülteler içinse 180 olarak belirlendi.
140 barajını aşabilmesi için öğrencilerin 160 soruda 16 tane, yani %10 gibi öyle düşünürseniz 16 soru yapması barajı aşacak. Yani 140 barajını aşmış olacak. 180 barajını aşabilmesi için de yine 8'er soru yapması, o da 180 barajını aşmasını sağlamış olacak.
Yeni düzenlemenin kamuoyuna açıklanmasından sonra ÖSYM Başkanı Profesör Doktor Ünal Yarımağan da bir açıklama yaptı. Önceki uygulamanın yürütmesinin durdurulmasından sonra neye göre sınav yapacakları belli olmayan Yarımağan, yeni katsayı uygulamasının iptal edilmesi halinde ciddi sıkıntıların yaşanabileceğini belirtti.
Tehlike şu: bu son alınan kararlarla ilgili bir başka başvuru falan olursa, yeni kararlar da iptal edilirse, inşallah olmaz diyorum ben, o zaman <clears throat> sınav takvimi ciddi biçimde aksar ve bu üniversitelerin açılmasına kadar yansır. Önümüzdeki yıl üniversiteler zamanında açılamaz.